Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşler, bugün Allah nasip ederse oldukça önemli bir konuyu işlemeye çalışacağız. Evet, konumuz namaz. Üstad Bediüzzaman Hazretleri namaz konusunda şu ifadesi vardır. Bu kainatta en yüksek hakikat imandır, imandan sonra namazdır. Demek ki bu kainatta en yüksek hakikat imandır, imandan sonra namazdır buyurmuştur. Yine bir başka örneğinde namaz Halık-ı Zülcelal tarafından tayin edilen vakitlerde her 24 saat zarfında manevi huzuruna yapılan bir davettir. Veya bir diğer örnekte namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu cezb ve celbetmek namazın şenindendir. Dolayısıyla her Müslümanın tefekkür ederken acaba ben İslam'ın ve Kur'an'ın benden istediği namazı kılıyor muyum diye kendini sorgulaması lazımdır. Bu konuyla ilgili İmam Gazali Hazretleri şöyle buyuruyor. Hamd bütün kullarına merhamet eden, gönüllerini dinin nurları ve dini vazifeler ile doldurup aydınlatan Allah'a mahsustur. Ona hamd ederiz. O azamet ve kibriyalığıyla bütün meliklerden ayrıldığı halde kullarını duaya teşvik ve kendisinden istemeye tergib için yalnız rahmetinin ve lütfu kereminin eseri olarak celalinin arşından dünya semasına tenezzül ederek, yani celal sıfatıyla değil, cemal sıfatıyla tecelli ederek yok mu dua eden ona icabet edeyim. Evet, yok mu dua eden ona icabet edeyim. Yok mu istiğfar eden onu mağfiret edeyim buyurur.
Kapıları açıp aradan perdeleri kaldırmak ile sultanlardan ayrılan, cemaatte, halvette ve her ne hal üzerinde olursa olsun kullarına namaz kılmak suretiyle kendisine münacata ruhsat veren, yani izin veren, hatta ruhsat ile yetinmeyip belki bu hususta teşvik ve davet ile kullarına lütufta bulunmuştur. Halbuki diğer melikler hediye ve rüşvet almadan bu gibi halvetlere müsaade etmezler. Onu noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Onun şanı âli ve kadri yücedir. Velayeti ve saltanatı, burhan ve hücceti kuvvetlidir. Lütfu tamam, ihsanı bütün kullarına şamildir. Salat, onun peygamberi ve kulları arasından seçtiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hidayetin anahtarı, zulmetin aydınlığı olan al ve ashabı üzerine olsun. Evet kardeşler, bu mukaddimeden sonra namazdan önce biraz ezanın fazileti üzerinde duralım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kıyamet günü insanlar hesabı bitirinceye kadar üç kimse siyah miskten mamul bir tepe üzerinde oturur. Onlar için ne korku ve ne de hesap münakaşası vardır. Evet, kıyamet günü insanlar hesabı bitirinceye kadar üç kimse siyah miskten mamul bir tepe üzerinde oturur. Onlar için ne korku ve ne de hesap münakaşası vardır. Birincisi, Kur'an'ı yalnız aziz ve celil olan Allah rızası için okuyan. Kur'an'ı yalnız ve yalnız aziz ve celil olan Hazreti Allah'ın rızası için okuyan ve kendisinden razı oldukları halde bir kavme imamlık yapan kimsedir. Evet, Kur'an'ı yalnız Allah için okuyan. Nitekim bir başka hadise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Evlerinizi namaz ve Kur'an'la nurlandırınız. İkincisi, aziz ve celil olan Allah rızası için mescitte müezzinlik edip insanları ibadete davet eden kimsedir. Üçüncüsü, evet oldukça önemli üçüncüsü, dünyada mal ve servete sahip olup bu servet kendisini Allah'a kulluktan ve ahiret amelinden alıkoymayan kimsedir.
Evet, dünyada mal ve servet sahibi olup bu servet kendisini Allah'a kulluktan ve ahiret amelinden alıkoymayan kimsedir buyurmuştur. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Müezzinin ezanını duyan cin, ins, her şey kıyamet günü onun lehine şehadet edecektir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Allahu Teala'nın yedi kudreti, yani lütfu, inayeti müezzinin başı üzerindedir. Ta ezanı bitirinceye kadar. Yine bu konuyla ilgili bir ayetin tefsirinde Allah'a davet edip salih ameller işleyenden daha güzel sözlü kim olur? Fussilet suresi ayet 33 buyurduğu ayet-i celilesinin tefsirinde ayetin müezzinler hakkında nazil olduğu söylenmiştir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, ezan sesini duyduğunuzda müezzinin dediği gibi siz de söyleyin. Evet, ezanın ehemmiyetinden sonra şimdi de farz namazlarının fazileti üzerinde duracağız. Nisa suresi ayet 103. Muhakkak namaz müminler üzerine vakitlenmiş olarak farzdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. 5 vakit namazı Allah kullarına farz etmiştir. Eksiksiz olarak erkan ve adabına riayetle o namazları kılan kimseyi Allahu Teala'nın cennete koyacağına vaadi vardır. Yani sözü vardır. İstenildiği gibi o namazları kılmayan kimse Allahu Teala'nın vaadi yoktur. Dilerse onu tazip eder, yani azap eder. Dilerse de cennete koyar. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. 5 vakit namaz kılan evin önünde bol miktarda akan tatlı bir suya günde 5 defa dalıp yıkanan gibidir. Bu adamda kir namına bir şey kalır mı? Hayır, bir şey kalmaz dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte su kiri giderdiği gibi 5 vakit namazda günahları mahveder buyurmuştur. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Muhakkak ki 5 vakit namaz kebairden kaçınmak şartıyla aralarındaki küçük günahlara kefaret olurlar. Yine oldukça önemli bir hadis. Evet, çok önemli. Belki de birçok Müslümanın da hayatında uygulamadığı bir hadis. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, bizim ile münafıklar arasındaki fark yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmaktır. Onlar bunlara güç yetiremez.
Evet, bu hadisin içerisinde son derece şiddet vardır. Bizim ile münafıklar arasındaki fark yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmaktır. Onlar bunlara güç yetiremez. Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Benim ümmetim sabah vakti feyiz ve berekete mazhar olur. Benim ümmetim sabah vakti feyiz ve berekete mazhar olur. Feyiz ve bereket nerededir? Allah'ın rahmeti nerededir? Allah'ın mescitlerindedir. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Eğer gökten ateş düşse ancak camiye devam edenler kurtulur. Gökten ateş düşse ancak camiye devam edenler kurtulur. Evet, bu hadisi ehemmiyetine binaen son defa tekrar ediyorum kardeşler. Bizim ile münafıklar arasındaki fark yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmaktır. Onlar bunlara güç yetiremez. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Namazını zayi ettiği halde Allah'a mülaki olan kimsenin, yani Allah'a kavuşan kimsenin diğer iyiliklerine Allah değer vermez. Hani toplumumuzda zaman zaman bazı insanlar, canım namaz önemli değil, önemli olan insanlıktır. Namaz önemli değil, önemli olan kalp temizliği gibidir sözler vardır. Ama Allah'a göre, Kur'an'a göre, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a göre namaz önemlidir. Normal insanlara göre değil. Hadisi tekrarlıyorum. Namazını zayi ettiği halde Allah'a mülaki olan kimsenin, yani zayi nedir? Namazını terk ettiği halde veya ciddiye almadığı halde Allah'a mülaki olan kimsenin diğer iyiliklerine Allah değer vermez. İsterse bütün dünya insanlarına iyilik etsin. Ama namazı kılmamışsa, hadis ne diyor? Namazını zayi ettiği halde Allah'a mülaki olan kimsenin diğer iyiliklerine Allah değer vermez, kıymet vermez. Eğer kalbin temiz ise, böyle bir iddian varsa o zaman senin daha çok namaz kılman lazım. Senin daha çok Allah'a yönelmen lazımdır. Çünkü İslam dini temizlik imandandır diyor. Eğer senin kalbinde temizse o zaman senin daha fazla namaz kılman, daha fazla Allah'ı zikretmen lazımdır. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz dinin direğidir. Onu terk eden şüphesiz dini yıkmış olur buyurmuştur. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruyorlar. Allah'ın en razı olduğu amel hangisidir? Evet, Allah'ın en razı olduğu amel, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cevap verir. Vaktinde kılınan namazdır. Evet, vaktinde kılınan namaz Allah'ın en razı olduğu ameldir kardeşler.
Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Taharetini ikmal ve vakitlerine riayet ederek 5 vakit namaza devam eden kimseye o namaz kıyamet gününde nur, hüccet ve delil olur. Kim namazı zayi ederse, yani namazı ciddiye almazsa ya da namazı terk ederse en fena insanlar olan Firavun ve Haman ile haşrolur buyurmuştur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evet, 5 vakit namaza devam eden kimseye o namaz kıyamet gününde nur olur, hüccet olur, delil olur. Kim de namazı zayi ederse en fena insanlar olan, yani yeryüzünün en kötü insanları olan Firavun ve Haman ile haşrolur buyurmuştur. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cennetin anahtarı namazdır buyurmuştur. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadiste tevhidden sonra namazdan daha sevimli bir ibadeti Allahu Teala kullarına farz etmemiştir. Eğer namazdan daha çok sevdiği bir ibadet olsaydı şüphesiz melekler onunla ibadet ederlerdi. Halbuki meleklerin kimisi raki, yani rüküda, kimisi sacid secdede, kimisi de kaim, kimisi de kayıttır buyurmuştur. Diğer bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kasten yani bile bile namazı terk eden kafir olur buyurmuştur. Yine bir başka hadiste Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kasten bir namazı terk eden Muhammed'in zimmetinden uzaklaşmış olur buyurur. Evet, kim ki güzel abdest alır, sonra namaza gitmeyi kastederse, bu niyeti devam ettiği müddetçe namazda imiş gibi sayılır. Attığı her adımın yerine bir sevap yazıldığı gibi diğer adımıyla da bir günahı mahvolur. İkameti duyan kimsenin namazı tehir etmesi uygun olmaz. Namazda en çok ecir alan evi camiye en uzak olanıdır diye ilave ederler büyükler. Niçin böyledir diye sorulunca da fazla adım attığı için diye cevap vermiştir. Yine rivayet olundu ki kıyamet gününde kulun ilk bakılacak ameli namazdır. Eğer namazı tamam bulunursa hem namazı hem de diğer amelleri kabul olunur. Eğer namazından noksanlığı var ise namazı da diğer amelleri de reddedilir. Diğer bir hadise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ya Ebu Hureyre, efrad ailene namaz ile emret. Muhakkak Allahu Teala ummadığın yerden rızkını sana gönderir buyurmuştur. Namaz kılan sermayesi halis olmadan kar edemeyen tüccar gibidir. Namaz kılan kimsenin de farzları eda etmeden nafileleri kabul olmaz. Namaz vakti gelince Hazreti Ebu Bekir yaktığınız ateşi söndürmeye kalkın buyururlardı.
Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Farz namazlar mizan gibidir. Kim ki namazı adabına riayet ederek hakkıyla kılarsa mükafatı da bol alır. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin namazı birbirine denk, sanki tartılmış gibiydi. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Benim ümmetimden iki kişi aynı şekilde bir namazı kılar. Rükû ve secdeleri müsavi, yani aynı, fakat sevaptaki dereceleri yer ile gök arası kadar farklıdır. Peygamber Efendimiz burada huşu'a işaret etmiştir. Yani her ne kadar ikisi de aynı adab ve şeraitle riayet kıldılarsa da birisinde huşu daha fazla ise ecri daha çok oldu demektir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ruku ile secde arasında ayağı kalkmak suretiyle belini sırtını doğrultmayan kimseye kıyamet gününde Allahu Teala bakmaz. Yani bazıları mesela namazı çok acele kılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, acele şeytandandır. Hangi işte olursa olsun. Yalnız hayırlı işlerde acele ediniz buyurmuştur. Ama bu namazda ya da Kur'an okumada kesinlikle kabul edilemez. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, bazılarının namazı yorgunluk ve zahmetten başka bir şey değildir. Bazılarının namazı yorgunluk ve zahmetten başka bir şey değil. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, namaz kılarken yüzünü sağa sola çeviren kimse yüzünü Allahu Teala'nın himar yüzüne çevireceğinden korkmaz mı buyurmuştur. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, evet kardeşler, şimdi bu hadise dikkat ediyoruz. Önemli hadislere dikkatinizi çekiyoruz. Kim ki abdestini güzel alır, namazını vaktinde kılar, rükû ve sucudunu tamamlar, huşuuna riayet ederse, nedir huşu? Allah sevgisi, Allah aşkı demektir. Evet, huşuuna riayet ederse, beyaz ve parlak olduğu halde namazı yükselir. Ve namazı lisan-ı haliyle benim hakkımda riayet ettiğin gibi, benim hakkıma riayet ettiğin gibi Allah da seni korusun der. Kim ki abdestini güzel almaz, namazı vaktinde kılmaz, rükû, sucud ve huşuuna riayet etmezse, namazı siyah ve karanlık olduğu halde yükselir ve lisan-ı haliyle beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin. Evet, beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Ta ki Allahu Teala'nın dilediği yere gittikten sonra bir paçavra gibi dürülür ve adamın suratına çarpılır. Evet, namazı Allah'a gitmez. Bir paçavra gibi dürülür ve adamın suratına çarptırılır.
Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, insanların en fena hırsızı namazından çalandır buyurmuştur. Bu konuyla ilgili özellikle cami imamlarına çok görev düşüyor. Yani namazın farzları konusunda, sünnetleri konusunda, cemaatin fazileti konusunda bilir kişilerin, alimlerin halkı ileri derecede aydınlatması hepimizin görevidir kardeşler. Eğer bir avam namazını hakkıyla kılamıyorsa ya da yeni İslam'a girmiş birisinin namazında eksiklik varsa bunda o kişi değil, bilir kişiler daha fazla sorumludur. Biraz da cemaatle namaz kılmanın üzerinde duralım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, cemaatle kılınan namaz münferit yani yalnız başına kılınan namazdan 27 derece faziletlidir. Yine oldukça dikkat çekici bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazı vakitlerde bazı kimseleri namazda göremeyince, evet Allah Resulü bazı vakitlerde bazı kimseleri namazda göremeyince buyurdu ki, kendi kendime şöyle düşündüm, bir kişiye namaz kıldırmayı emredeyim, sonra cemaate iştirak etmeyenlerin evlerini yakayım. Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne kadar hoşgörülü, ne kadar halim selim birisi, ne kadar merhametli birisi ama iş namaza gelince değişiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazı vakitlerde bazı kimseleri namazda göremeyince buyurdu ki, kendi kendime şöyle düşündüm, bir kişiye namaz kıldırmayı emredeyim, sonra cemaate iştirak etmeyenlerin evlerini yakayım buyurmuştur. Ve hadisin bir başka rivayetinde, sonra namaza gelmeyenlere gideyim ve emredeyim de bir bağ odun ile evleri üzerlerine yaktırılsın. Yani içinde oldukları halde evleri yakılsın. Eğer onlardan bir tanesi yağlı bir kemik veya iki oka alacağını bilse o yatsı namazına gelirdi. Evet, hadisi ehemmiyetine binaen tekrarlıyorum. Sonra namaza gelmeyenlere gideyim ve emredeyim de bir bağ odun ile evleri üzerlerine yaktırılsın. Yani içinde oldukları halde evleri yakılsın. Eğer onlardan bir tanesi yağlı bir kemik veya bir iki ok alacağını bilse o yatsı namazına gelirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yatsı namazını cemaat ile kılan yarı geceye kadar ibadet etmiş, sabah namazını cemaat ile kılan ise gecenin tamamını ibadet ile geçirmiş sayılır.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir başka hadiste bir vakit cemaat ile namaz kılan gününü ibadet ile doldurmuş olur. Peki burada neye dikkat edilmesi lazım kardeşler? Henüz namaz ezan okunmadan hazırlıklı olmak lazım. Şimdi bakınız, vereceğim örneğe dikkat edin. Said İbni Müseyyib diyor ki 20 senedir ben mescitteyken ezan okunur. Said İbni Müseyyib diyor ki 20 senedir ben mescitteyken ezan okunur. Demek ki bu mübarek zat henüz namaz için ezan okunmadan önce camide bulunuyor. Said İbni Müseyyib diyor 20 senedir ben mescitteyken ezan okunur. Yani vaktinden evvel camiye gider ve ezanı mescitte dinlerim. Muhammed İbni Vasi diyor ki dünyada yalnız 3 şeye heves ettim. Sapıtmaya ayrıldığım vakit beni doğrultacak, ikaz edip yola getirecek bir arkadaşa, meşakkatsiz helal nafakaya, faziletini ihraz etmek üzere huzur içinde cemaat ile namaz kılmaya. Rivayet olundu ki Ebu Ubeyde İbnül Cerrah bir defa bir cemaate namaz kıldırdı. Namazı bitirince cemaate dönerek şeytanın bana verdiği vesveseyle kendimi herkesten üstün görmeye başladım. Bir daha namaz kıldırmam dedi. Yine Hasan Basri Hazretleri namazla alakalı ve diğer dini meseleleri öğrenmek için alimlere başvurmayan kimsenin ardında namaz kılmayın buyurmuştur. Yine bir başka alim, cahil imam deniz içinde su ölçen kimseye benzer. Ziyade ve noksanını ayırt edemez. Hatem-i Esam bir vakit cemaat ile namazdan geri kaldığımda beni yalnız Ebu İshak taziye etti. Eğer bir çocuğum ölse en aşağı beni 20.000 kişi taziye ederdi. Çünkü insanlar katında dini musibet dünyevi felaketten daha ehvendir demiştir. Yine İbni Abbas Hazretleri der ki ezanı duyduğu halde icabet etmeyen kendisi için hayrı düşünmediği gibi onun için de iyilik düşünülmemiştir. Yine Ebu Hüreyre buyuruyor, kulağına erimiş kalayın dökülmesi ezanı işitip namaza icabet etmemekten daha hayırlıdır demiştir. Rivayet olundu ki Meymun İbni Mihran namaz kılmak için mescide gidiyordu. Namazın kılındığı kendisine haber verdiklerinde kendi kendine cemaatle bir namazın fazileti benim nazarımda Irak valiliğinden daha sevimlidir dedi. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisinde 40 gün iftitah tekbirini kaçırmamak şartıyla 5 vakit namazı cemaat ile kılan kimse Allahu Teala biri nifaktan, diğeri de cehennemden azat olmak üzere 2 berat yazar. Evet kardeşler, son bir örnekle hem de muhteşem bir örnekle sohbetimizi sona erdireceğiz. Denildi ki kıyamet günde bir kavim Yüzleri parlak yıldız olduğu halde haş olacaklar. Melekler sizin ameliniz neydi ki yüzünüz böyle parlaktır diye sorarlar. Onlar ezanı duyunca başka hiçbir şeye bakmaz, hemen abdest alır namaza giderdik derler. Bir tayfe daha haş olacak ki bunların da yüzleri ay gibi. Bunlara da aynı soru sorulunca, yani yüzünüz niye bu kadar parlaktır, niye nurludur diye sorulunca biz vaktinden evvel abdest alırdık diye cevap verirler. Sonra yüzleri güneş gibi olan bir taife görülecek. Bunlar da biz ezanı mescitlerde dinlerdik diyeceklerdir. Rivayet olundu ki selef iftitah tekbirine yetişemeyenleri 3 gün, bir vakit cemaate yetişemeyenleri ise bir hafta taziye ederlerdi. Allah'ın ezeli ve ebedi rahmeti, mağfireti üzerinizden eksik olmasın. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.